Ayşegül, ne yapıyorsun?
Beş harfle şehir bulma dördü çekiyoruz.
beş harfle şehir bulma oyunumuzun dördüncü videosundayız. Biz çok eğlenerek oynuyoruz şu an. Umarım siz de bu oyunu ailenizle ya da arkadaşlarınızla beraber oynuyorsunuzdur. Hem şehirleri öğrenme hem de biraz zihin çalıştırma için çok güzel bir oyun. Biz yolculuklarımızda, seyahatlerimizde bolca oynuyoruz bu oyunu. Size de göstermek istedik. Bolca çekiyoruz bunlardan. Bu dördüncüsü, bir tane daha beşincisini de çekeceğiz. Orada sonlandırır mıyız bilmiyorum ama daha sonra belki çekeriz. Şimdilik sadece beş tane çekip onları yayınlayacağız. Sen mi yapacaksın, ben mi?
Sen yap.
Bu sefer ben. Tuttum hadi. Direkt aklıma geldi bir tane. Onu da bu senenin seyahatinde olacak. Bu sene o şehri de gezeceğiz inşallah.
Olacak.
Sen bilmiyorsun ama.
<laughs> A var mı?
A iki tane var.
Oo, baştan iki taneyle başladık.
Aynen öyle.
E var mı?
E yok.
E yok. O var mı?
O. Mm-mm.
Ya.
O yok.
I var mı?
Mm-mm. I yok. Sen son harfini düşünürken ben de bu videoyu ilk defa gelen arkadaşlar için e, oyunun kurallarını söyleyeyim. beş harfle şehir bulma dediğimize göre beş tane harf hakkı var. Onunla birlikte bu tuttuğum ili, şehri bulmaya çalışacak ve üç tane de tahmin hakkı var. iki tane A var bu şehrimizin, güzel şehrimizin içinde.
Ü.
Ü mü?
Evet. <laughs>
Ne oldu, Gümüşhane olduğunu falan mı düşündün?
Yok.
Ü yok. Bu sene bir Karadeniz planımız yok yani.
<laughs>
Olsaydı söylerdim.
Ee, hmm.
Şöyle diyebilirim. Bu sene bir Antalya planımız var. İşte böyle Antalya'ya geleceğiz. Ondan sonra geri döneceğiz. Ne kadar yardımcı oldu bilmiyorum. Hani bunun için bayağı Türkiye haritasına hakim olman lazım ki oradan bir rota çizesin.
Antalya nerede?
<laughs> Antalya burada.
<laughs> Tamam o zaman. Oradan bir bakalım şimdi.
Yazmıyor ki orada isimler.
Olsun.
Çok az oldu şeyi, şey hadi bir ipucu da olsun. Altı harfli.
Altı harf. Çok uzak çizdim.
Normalde bunları söylemiyoruz çünkü normalde Merviş de bize katıldığı için oyunlarda arabada giderken o da yardımcı oluyor.
Evet.
Bu tarz kopyalar vermiyoruz aslında ama burada vermiş olayım.
A.
Çünkü harf çok az çıktı.
Antalya'ya gideceğiz gel. Neresi olabilir? Şimdi.
Hadi bakalım artık. Tahminlerde bulunmaya başla.
Aa, aklıma il de gelmiyor.
<laughs> Öyle oluyor. Ben de geçen oyunda Iğdır'da öyle takıldım. Galiba pes diyeceksin.
Pes.
Söylüyorum. Manisa.
Manisa.
<laughs> I yerine i deseydin o da bir tane olacaktı.
O da iyi oluyordu.
Şimdi sen tut bakalım, ben bilmeye çalışacağım. Ben de bilemezsem.
Tuttum.
Ee, sen şimdi yine içinde A olmayanlardan seçmişsindir kesin. Ben hemen A diyorum diye. O yüzden E ile başlıyorum.
Bir tane var.
E bir tane var. İ.
Bir tane var.
Hmm. Bir tane de İ var. Peki M var mı?
Yok.
A. K var mı?
Yok. Son hakkım.
Neyi buldun kız? E var, İ var.
E var, I var.
Kırklareli'ni tekrar söylemezsin. Zaten K yok.
<laughs>
Hmm. U var mı?
Yok.
Ah be, Tunceli de gitti.
<laughs>
Evet. Şuradan tekrar başlayalım. Bana yakın tarafı olduğu için şu taraftan başlıyorum.
Şöyle.
Iğdır, Van, Hakkari, Batman, Şırnak, Mardin, Şanlıurfa, Gaziantep. Gaziantep. Birinci hakkımı kullanıyorum.
Değil.
Gaziantep olmadı. Hatay, Osmaniye, Kilis, Konya. Bu tarafa doğru devam edelim bakalım. Samsun, Sinop, Kastamonu, Gümüşhane. Giresun.
Değil.
İkinci hakkım da gitti. Aa, U yok gerçi.
Son hak.
Ah, ben onu O, O gibi gördüm ben onu ya.
Giresun işte.
Ondan öyle oldu. Kendin söylediğin ya diyebilirsin. O da gitti. Bu taraftan bakalım. İzmir, Manisa, Muğla,
Evet.
Son tahminimi yapıyorum. Denizli.
Değil.
Ah, üçüncü hakkım da gitti. Ben de bilemedim. İkimiz de bilemedik ve... Kaç harfliymiş o? Aa, Rize.
Rize.
Ah ya. Rize'ye de gitme fırsatımız olmadı.
<laughs>
İnşallah ona da gidebiliriz. Bilemedik. İkimiz de bilemedik bunda. Bir videomuz daha var. Bakalım onda sonuç ne olacak? Bu videonun sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ayşegül ne yapıyorsun?
beş harfle şehir bulma dördü çekiyoruz.
beş göstereceksin sandım bir an.
<laughs>
beş harfle şehir bulma. dördü göz... dördü... <laughs> Ah, ben söyleyemedim bu sefer, batırdık. Hadi bir daha.
Şöyle.
<laughs>